Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Car Obby oynayacağız. Yani bu oyunda arabalarla parkur yapacağız. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. Buradan gördüğünüz gibi arabalarımızı alabiliyoruz. Tatlı mı tatlı kırmızı bir arabamız var ve oyuna direkt başladık şu an gördüğünüz gibi. Arkadaş siz ters yönden gelmiyor musunuz ya? İnsan bir yollara bakar. <laughs> Böyle böyle normal obi yapar gibi arabayla obi yapacağız. Sanırsam şu kırmızıya değmememiz lazım. Hemen şöyle yandan geçelim. Işıklarımı açayım da önümü görürüm ya. <laughs> Arkadaş bizimkiler çok garip kullanıyor arabayı ya. Ehliyetleri yok galiba onların. Bakkaldan aldılar cidden bak ya. İnanmıyorsunuz ama. <laughs> Hızlıca ben de bakkaldan aldım. <laughs> Oradan biraz yavaş gitmemiz lazımmış. Şöyle zemin birazcık arazili olduğu için sıkıntı. Çok hızlı gidemiyoruz burada. Sular da varmış. Bu ne arkadaş? Dağ taş demeden gidiyoruz ya. Şöyle rampadan uçtuk mu uçtuk. Çok güzel. Aa, kırmızıları değil mi? Kırmızıları tamam. Çok güzel. Efe iyi misin? <laughs> Yardım lazımsa ararsın, tamam mı? <laughs> Hemen bir şöyle gidelim de yerdeki şeyler çok sıkıntı. Araba zıplayıp zıplayıp duruyor. Beni geçecek diye her yere çarpıyorlar ya. <laughs> Aa, çekmiyor araba. Cidden çekmiyor, şaka maka. Gidiyoruz gidiyoruz. Git. <laughs> Ana arkadaş hızlanmamız lazım galiba. Cidden çekmedi araba az önce. Tamam güzel. Geldim. Soru yok ya. Aha şurada hız yapabilir miyim acaba? Yapma yapma yapma. Yapma. Aa! Çok güzel sürdüm, çok güzel sürdüm. Of. <laughs> Hiç bu kadar iyi bir süreceğimi beklemiyordum. Burada her bir yeri bitirdiğimiz zaman bize para geliyor ama bu paralarla ne yapacağız hiçbir fikrim yok gerçekten. Sanırsam farklı farklı arabalar alınıyor. Nasıl geçtim ben bilmiyorum az önceki yerden ama güzel. Geçtik burayı da. Aa dur. Çıkamadık. <laughs> Arkadaş arabaları kırılmış bizimkilerin. Nasıl oluyor? Ne yaptınız ya? Ana benimki de kırıldı. <laughs> Ben dedim direkt benimki de kırıldı. Şöyle hız almamız lazım anlaşılan. Her yere araba parçası düşüyor şu an. Aman aman aman. Geri geri gel. Gel. <laughs> Bizde geri vites maalesef var. Hop şöyle buradan da uçtuk. Sonra buradan da uçtuk. Sonra uçamadık. Geliyorum. Tutmayın beni. Bu ne ya? Ben burayı rampa sanmıştım. <laughs> Sadece tepecikmiş. Ve geldik güzel. Ayda aşağı düştük ama sanırsam checkpoint alabildik. Güzel. Arkadaş niye kimse doğru düzgün sürmüyor arabayı ya? Herkes atlıyor, zıplıyor, ters dönüyor ya. Şuna bak. <laughs> Aa ben de arkasından gittim. Araba kaydı ya orada. Sakin sakin lütfen. <laughs> Abi hız yapacağım diyor. Oo, o kim böyle jet gibi geçti. Tamam sakin, soru yok. Galiba bunlar bizi hızlandırıyor. Yo hızlandırmıyormuş. Tamam o zaman güzel. Hop şöyle yandan yandan geçelim de araba dönmüyor ya. Virajı alamıyoruz ki arabayla. Yine bir hız yapacağız. Tamam güzel. Sağdan gitmemiz lazım ama burası eğimli. Birazcık sıkıntı çıkabilir gerçekten. Bir ayağım çukurda galiba şu an. <laughs> Tamam soru yok, hallettik. Abi çok zor yerlerden geçiyoruz ya. Yine bir köprümüz var ama hop buradan çok hızlı bir şekilde geçebildik. Geri geri gideceğim ya. Dönmekle uğraşamam ben, boş ver. Hop kardeşim bak geri geri. <laughs> Şöyle rampalar çok güzel de birazcık sıkıntı. Aha ne oldu be, nereye geldik, burası nere? Arada boşluklar var ama soru yok. Güzelce geçtik burayı da. Morlu bir rampa, yine atladık bir yerlere. Aşağı düşmesek güzel olur. <laughs> Tamam güzel ya, bayağı bir ilerledik şimdiden. Biz bu arabayla buradan nasıl çıkacağız ya? Bu çok küçük değil mi? Hayda burada kaldım. Hemen bir daha deneyelim bakalım. Tamam bu sefer çıktık çok hızlı bir şekilde. Şimdi yine boşluklu bir yer var ama sorun yok gibi ya, güzel. Madene mi geldik biz? Nereye geldik böyle ya?
Oyun baya güzelmiş bu arada bence. Bilmiyorum ama bence parkurları oldukça hoş. Şöyle dönebilirsek tabii güzel olacak. Sanırsam ufaktan sıkıntılar başlıyor burada. Göz gibi ortada dönen bir şey var ve ona değmememiz lazım. Güzel, değmeden geçtik. Aha, sakin sakin. Yavaş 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 yavaş. <laughs> Aa, cidden öyle dönmemiz mi lazım burada? Tamam ya, döndüm. Çok da zor değilmiş. Ya da ben çok pro olduğum için de olabilir. <laughs> İyi misin? <laughs> Fatih iyi ya, soru yok. Selamun aleyküm. Dur, sakin sakin sakin. Şunlara değmememiz lazım. Ama değince sanırsam sadece parçamız düşüyormuş. Göz mü şu an ön <laughs> kaportamız yok şu an. Aman aman, sakin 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 sakin. Birazcık arabamız sallanıyor şu an ama sorun yok. <laughs> Aa, orası boşlukmuş. Ayıp ama. Biraz hızlı gelmemiz lazım buradan ve geçtik. Güzel. Kardeşim illa düdüğe mi başlayayım? Dur ya. Bir de ışığı da açalım da. Önümüzü göremiyoruz sonra. Hop şöyle sakince. Güzel. Yine garip kurbağa bir yere geldik. Bu ne ya? Abi o kim ya? O hızlı hızlı gelen. Öyle bir araba sürme mi var ya? Arkadaş biz yavaş yavaş gidiyoruz. Adam bastı gitti. Şöyle yandan gidelim. Sonra sol yapalım. Sonra sağ yapalım. Sonra sol yapalım. Güzel. <laughs> Araba çok sıkıntılı dönüyor ya. Böyle dönmez ki. Bu ne abi? Dönmüyor resmen. Ana burada top var. Tamam, top geçtiğine göre geçebiliriz biz de. Yine bir dağ tepeye çıkıyoruz. Araba tamam. Kurtuldu. <laughs> Çekmiyor araba. Vallahi çekmiyor ya. Abi bayırdan biri üstüme geliyor ama. Kardeşim ittirdim. Gel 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 gel. <laughs> Ufak bir dokunuşla Fatih'i de götürdük. Aha uçuyoruz bir yerden. Uçamadık. Dur. Merdiven. <laughs> Ters döndük galiba. Hayır. <laughs> Abi düzeltmek için F'ye bastım. F'ye basınca daha kötü oldu. Bu ne ya? Sakin sakin inmemiz lazım sanırsam. Tamam. Sorun yok ya. Bu kadar basitmiş bak. Güzel. Şimdi bir uçuş. Bir uçuş. Bir uçuş. Uçuş. <laughs> Nereye geldim ben ya? Uça uça geldim. <laughs> Artık arabam üstü açık ya bak. Mis gibi mis. Ferahladım ya. <laughs> Üstü açık arabası olmayan da ne bileyim şimdi. Sakin sakin gidelim çünkü şu an üstü açık arabamı kaybetmek istemiyorum. Buzlar düşüyor etrafa. Bu ne ya? Arkadaş kafamıza kafamıza düştü. Artık kapımız da yok abi. Çok güzel. Daha da ferah. <laughs> Aa takıldım. Arkadaş araba takıldı ya. Tamam tamam sorun yok. Mis gibi. Şu an 44. aşamaya geldik ama ne zaman bitecek acaba ya? Sanırsam şurada bitiyor. Çok kalmamış gördüğünüz gibi. Hemen bunların üzerinden de geçeyim. Oo Bozkurt sen de mi üstü açık araba aldın? <laughs> Artık benim arabam yok. Direkt kalmadı. Acaba hızlı hızlı geçsek? Aa evet. <laughs> Sıkıntı çıkıyormuş. Şöyle yavaş yavaş geçelim o zaman. Tamam sorun kalmadı. Fatih o araba mı? <laughs> 3 tekerleği var. Zaten kaporta maporta hiçbir şey kalmamış. Yazık ya, 3 lastikle gidiyor. <laughs> Gel kardeşim gel. Aha yine garip bir köprüye geldik. Hayda. Tamam ama çok da zor değilmiş. Bu ne be? Dönen bir şeyler var burada. Hayda. Bayağı sıkıntı galiba bunlar. Şu rampanın olduğu yerden uçmamız lazım ama dönemiyorum ki ben oraya. Şöyle gelsem tamam geçtik güzel. Arkadaş bu bayağı zormuş. Niye bu kadar zor ya? Koş. Buradan da buraya. Aa! <laughs> Bağırdığım için özür dilerim.
Aa! Hızlı hızlı abi, hop buraya gel. Aa! <laughs> Bir şey deneyeceğim ama şuradan direkt şöyle yok, uçulmuyormuş. Abi. <laughs> Fatih yürüyerek gidiyor ya. Gerçekten oluyor mu acaba öyle ya? Yürüyerek gidiyorsa. <laughs> Kardeşim gel gel, şuradan atlayacaksın. <laughs> Bir de araba yolunu kullanıyor ya. Bu sefer acele etmeyeceğim abi. Hiç risk atmaya gerek yok. Gel Fatih otur. Taksi lazım mıdır abi? Gel. <laughs> Ve tutun beni. Tamam güzel. Buraya da geçtik sonunda. Yine kırmızılara değmememiz lazım. Yavaş yavaş gideceğiz burada anlaşılan. Sakin sakin. Hiç risk atmaya gerek yok ya. Araba dönmüyor ki ama ya. Sorun o. Tamam buraya da geçtik. Burada ne oluyor şimdi? Sanırsam bunlar bizi sağa götürecek değil mi? Aynen. Aa bura bayağı zor. Birazcık sıkıntı sanki burası. İlk önce sağa doğru gidip sonra sola doğru. Aa ne oldu be? Arkadaş. İlk bölgede bizi sola doğru sürüklüyor. O yüzden sağa gideceğiz. Diğer bölgede bizi sağa doğru sürüklüyor. O yüzden sola gitmemiz lazım. Birazcık sıkıntı yani. Şuraya yavaş yavaş gitsek olmuyormuş. <laughs> Denedim ama olmadı. Peki şöyle bir anda gaza bassam ne olur? Aa! Ya atlamasam belki kurtulurduk ama maalesef korkudan atladım ve güzel geçtik. Bu ne arkadaş? Yerden dikenler çıkıyor. Ön kaportam gitti benim yine. Koş! Koş. <laughs> Sanırsam beklememiz lazım. Direkt atlamayacağız ama ben bekleyecek zamanım yok abi, gel. <laughs> Otoparka geldik ya. Ana! İki lastiğim de yok. Lastiklerimi nereye getirdim? <laughs> Abi lastiklerimi aldılar ya. Şaka gibi. <laughs> Ne güzel aşağı düştür. Şöyle yavaş yavaş yukarı çıkalım, tamam. Sanırsam bir kat daha çıkmamız lazım. Ve bir kat daha çıkmamız lazım. Ve son kata geldik. Şu an 52. aşamadayız. Acaba oyun kaçta bitiyor? Hop sakin sakin, tamam. Şimdi burada bayağı hızlı bir şekilde gitmemiz lazım anlaşılan. Ve gidemedik. Hayda. Aslında geldim ben buraya ama sayar mı ki? Ana şu an arabam var gözüküyor. Koltuk var diye arabam var gözüküyor. Allah Allah. Ve buraya gelebilmişiz, güzel. Şimdi buradan uçacağız anlaşılan. Çok hızlı bir şekilde geliyorum. <laughs> Ne güzel uçtuk. Güzel. Yine burada dikenlerimiz vesaire var. Değmememiz lazım. Tamam burada geçtik. Bunlar kolay ya artık. Çok da zorlamıyor. Bu ne ya? Kasis koymuşlar resmen. <laughs> Dikkat kasis var. Yine bir buzlu yer. Sonra ince bir yer. Sonra garip bir yer. Ne oldu be? Ne oluyor abi? <laughs> Arabam nerede? Şunlara değmememiz lazımmış. Ben değmez sandım ama değiyormuş. Tamam burada yine sağdan gideceğiz. Hop. Az daha çarpıyorduk. Bayağı kıl payı geçtik. Ne yapacağım ben burada? Hızlı mı geçeceğim? He tamam kapanıyormuş. <laughs> Tam ben giderken kapandı ya. Abi bu Fall Guys'taki şeyler gibi. Böyle biri açılıyor biri kapanıyor. Hemen şöyle ilk önce sağ, sonra sol, sonra bir daha sağ. Hayır kapandı. <laughs> Ya Fall Guys'ta da hep böyle oluyordu. Tam ben gelirken kapanıyordu hepsi. Bu ne arkadaş, zıplaya zıplaya gidiyoruz ya. Tamam buraya da geçtik ama güzel. Ve sanırsam sona mı geldik ya? Ayda. Ana sona geldik. Şöyle şuradan da döndüğümüz zaman galiba cidden sondayız, değil mi? <laughs> Ve aynen gördüğünüz gibi yeni bölümler yakında gelecekmiş ama şu an oyunumuz tamamen bitmiş oldu. Toplam 67 bölünmüş ve en sonunda böyle bir derbi alanı var sanırsam, böyle zıplayıp uçabiliyorsunuz buralardan. Hop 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 hop, yan yan yan. <laughs> Arkadaş aa dur arkadaş, bu nasıl bir dönmedir ya? İki tekerlek kalkacak neredeyse. Şuna bak. Bak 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 bak, bak kalktı. <laughs> Yan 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 yan.
Aa! Yan düştüm de beni kaldırabilir misiniz? <laughs> Nasıl da geliyor? <laughs> Nasıl da geliyorlar ya? Gel kardeşim gel. Atlayalım birbirimizin üstünden. Hop hoba. Bak nasıl da hareket yaptım size. Hop buradan da uçtuk mis gibi. Şöyle bir mağazaya bakmak istiyorum. Mağazada neler varmış bir görelim. Şu an gördüğünüz gibi rebirth atarsak 165 tane para verecek bize. Ve bu paralarla farklı farklı arabalar alabiliyoruz. O zaman şöyle yapalım. Ben buradaki taksi arabasını almak istiyorum. Belki o arabayı alırsak bizim arabamıza başkaları binebilir. Yani denemekten zarar gelmez bence. Hemen şöyle 880 para alalım ve taksi arabasını alalım. Gel bakayım. Hadi gidiyoruz arkadaşlar, binin. Arkadaşlar binemediniz galiba ama. <laughs> Peki hızında bir değişiklik var mı? Hemen onu da test edelim bakalım. Boyutunda herhangi bir şey yok. Sadece üstüne taksi yazısı geliyor. Ve anlaşılan hızda da pek bir değişiklik yok. Oh, <laughs> o nasıl bir gelişti ya? Arkadaş yan yan yan. Aa, dönemiyorum. Ben dönemiyorum. <laughs> Devrildik ya. Direkt ters döndük arkadaş. O zaman yavaştan videomuzu bitirebiliriz bence. Yapabileceğimiz her şeyi yaptık oyunda. Şu an oyun yeni bir oyun olduğu için çok fazla stage yok. O zaman şöyle bir hızlı hızlı en başa dönelim de biraz uzun sürecek sanki bu. <laughs> Şuna, ne oluyor be burada? Galiba en başa gelmeye çalışıyor bizimkiler de. Tamam, biri geldi. <laughs> Yoklama alıyoruz hadi. 2 de geldi abi. 3 gelemedi. 3 hala gelmedi. <laughs> Hadi Berkay, başarabilirsin. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ben oyunu oldukça beğendim. Farklı bir parkur... <laughs> Farklı bir parkur oyunuydu. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videolardan anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Arkadaş oyunda selektör yapabiliyorum ya. <laughs>